Ülkemizin önünde yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Türkiye yüzyılı ülkümüzü adım adım kuvveden fiile çıkartıyoruz. Milletimizi kırk yedi yıl önce ayağına vurulan terör prangasından tamamen kurtarmanın eşiğine varmış bulunuyoruz. Yarım asırlık sabır mücadelemiz yavaş yavaş selamete eriyor. Arzumuz grubu olan tüm siyasi partilerin meclis çatısı altında atılacak adımlara hüsnü niyetle destek vermesidir. Kimsenin süreci akamete uğratmaya, baltalamaya, sabote etmeye, özellikle böyle bir meselede küçük hesap yapmaya hakkı yoktur. Hayatta ve siyasette hemen her şeyin telafisi olur ama seksen altı milyonun birliğini, dirliğini, toplumsal barışını ve huzurunu etkileyecek böylesine hayati bir meselede işi yokuşa sürmenin, mızıkçılık yapmanın, uzlaşmaz tavır sergilemenin telafisi olmaz. Benim milletim bunu affetmez.